Şimdi arama ve başvuru e, fonksiyonlarımıza örnek verelim. Özellikle bu arama ve başvuru fonksiyonlarında en çok kullanılan fonksiyonumuz düşey ara ve e, yatay ara fonksiyonu. Öncelikle bunları anlatmak istiyorum. Düşey ara fonksiyonumuzu kullanırken e, fonksiyonun sağlıklı çalışabilmesi için tablo dizisinin bakılan değer sütununa göre artan veya azalan şekilde sıralı olması gerekiyor. Ne demek istiyoruz? Mesela şu tabloda e, ürün no yazan yere buradaki ürün numaralarından birini yazdığımda onun birim fiyatını bana yazdırsın ya da ismini yazdırsın ya da bu tabloda istediğiniz herhangi bir denk gelen karşılığını yazdırsın gibi kullanabilirim. Bunun için e, düşey arayı kullanacağız. Hemen gelin seçelim şuradan düşey ara diyelim. Şimdi aranan değer nedir? E, şu C dokuza girilecek olan ifadenin nerede aranmasını istiyorum? Tablo dizim. Tablo dizim neresi benim? Şuradan şuraya kadar ya da e, tam karşılığını gelmek istediğiniz yere kadar da seçebilirsiniz. Yani şu sonuçla mesela ben birim fiyatı neresi? Şuraya kadar versem de yine sonucu alacağım. Tablo dizisi dedi bilgimin sağlandığı kısımların seçili olması anlamında. E, sütun indis sayısı da bakın yine burada gösteriyor. E, uyuşan değerin verileceği sütun sayısı. Nerede arasın? Bu benim istediğim ürün numarasına karşılık gelecek olan birim fiyatı bir, iki, üç, dördüncü satırda arasın. Buraya dört giriyoruz. Yine aralık, e, girilen aralık tam eşleşmiş mi yoksa yakın bir değer mi kullanmış? Bunu e, aldırabilirsiniz. Buna bir şey girmeyeceğim şimdi. Tamam'a basıyorum. Şöyle bir hata aldım. Şu an şurada e, girilmiş bir değer yok. Mesela bire bastığımda bakın birin karşılığı olan on iki bin. Şurayı da farklı bir renk vereyim daha rahat takibi açısından. Evet. Şimdi bakıyorum birin karşılığı on iki bin geldi. Hemen değiştireyim. Şunu dört yapalım bakalım. dördün karşılığı otuz bin gerçekten. beşin karşılığı otuz beş bin. Ürün no. Burada ürün no girdim. Şurada da birim fiyatını istedim. Ee, başka girilen ürünün adını isteyelim. Şuraya da hemen oraya da gelin ürün adı yazalım.
Ee, ürün adı için aynen yine formüller, tarih, saat, düşey ara, pardon arama başvuru düşey ara. Buradan yine aranan değerim şu olsun, C dokuz. Tablo dizisi nereden arayacağım ben bunu? Sadece şurayı bile verebilirim. Bakın. E, kaçıncı sütunda? İkinci sütunda. Tamama basıyorum. Fıstık yazdı. beşin yanında gerçekten fıstık yazıyor. dördün yanına bakalım. Badem yazıyor. Ee, çok karıştırılan bir fonksiyon düşey ara ve yatay ara. Umarım bu basit örnekle anlaşılması çok daha rahat olmuştur. Tekrar edelim. Girilen bilgiyi nerede arayacak? Tablomuzun alanı, bir de onun karşılık geleceği sütun sayısını girmem yeterli düşey arada. Bundan sonra yatay araya bakalım. Şimdi yatay ara için e, müşteri adı ekledik buraya. Daha iyi anlayalım diye, karışmasın diğer bilgilerle. Yatay aranın amacı satırlar şeklinde bulunan bir tabloda istediğimiz bilgiyi bulmak amaçlı kullanacağız. Mesela müşteri no, müşteri adı kısmını kullanmak istiyorum. Bunun için hemen formüllerden arama başvuru yatay arayı seçiyorum. Aranan değer neresi? Nereden itibaren başlayacağım? Müşteri adı kısmında arama yapacağım. Tablo dizisi bu e, sütunun içerisinde olduğu alan yeterli. Tablonun tamamını da seçebilirsiniz isterseniz. Şöyle seçeyim. Aramamızı satırda bulacak bilgimizi. Satır indir sayısı kaç olsun? Mesela bu sıralı işte ürün numarası gibi müşteri numarasını da düşünürsem e, bunu şuraya gireceğim sayıyla belirteyim. Yine doğru yanlış mantıksal değeri eşleşiyor mu? Bunu girmek isteyebilirsiniz. Ya da böyle bırakabilirim. Şimdi şurada e, bir sayım yok, değer hatası aldım. O yüzden mesela beşinci müşterim kimmiş? Enter'a bastığımda Zehra Toptan'ı buluyorum. Ee, Üçüncü müşterim kim? bir, iki, üç Erdem. Dördüncü müşterim kim dersem Derya Kuruyemiş olarak buluyorum. Tekrar edelim.
Alanım müşteri adını bulmasını istiyorum. O yüzden müşteri adı kısmından tablonun şu kadar kısmında girilen sayıyı bul. Yani girilen satırı kaçıncı satır? dört. Dördüncü satıra denk gelen değeri bul anlamı içeriyor. Başka bir örnek daha yapalım. Ee, mesela yine tıklayalım yatay araya. <clears throat> Şimdi Derya Kuru ne almış mesela? Aranan değer e, ürün adı olsun. E, tablo dizim yine şöyle seçiyorum belli bir alan. İndis sayısı e, yine şuraya gireceğim sayı olsun. Aynı zamanda ürün numarası olarak da kullanayım bunu. Tamama bastığımızda bakalım Derya, ah şeyi tıklamamışız. Bir dakika. B bir ürün adı, tamam. on yedi, A iki ile D on üçe girdiğim bilgiyi B birde ara dedik. Tabii buraya şimdi dört değil, ne yazacağız? Tabii onu bozmayalım hiç. Şu aşağıya ürün adı dememiz lazım şimdi. Yine hemen şuradan yatay arayı seçiyorum. Aranan değerim e, ürün numarasını gireyim yine. Tablo dizim, şu tablo aralığı bana yeterli. Ürünün numarasına karşılık gelen ürün adını yazdırmasını istiyorum çünkü. Satır indis sayısını şuradan alsın. Aynı zamanda numaralarım da aynı satırlara denk geliyor. Tamam'a basacağım. Şimdi ürün nosunu üç giriyorum. Üzümü buldum. dört giriyorum. Bademi buldum. beş giriyorum. Fıstık buldum. Ama Derya'nın aldığı ürün nedir? dört girmem lazım buraya. Badem. Evet. Çok bağdaşmadı ama yine de satırda arama yapabildiğimizi gösteriyoruz. Yatay ara ürün adını ne yaptı ve e, ürün numarasını vermiş olduğumuz e, tablo alanı içerisinde satırda denk gelen karşılığını yazdığı için yatay ara ifadesi olarak geçiyor.
Hemen oradan başka bir fonksiyona bakalım şimdi. Mesela şu köprü, köprüye bakalım önce. Köprü fonksiyonu Excel içerisinden bir internet sayfası açmak istediğinizde kullanacaksınız. Bunun için şuraya internet adresini yazıyorum. Com diye. Bunun direkt böyle gözükmesini istemeyebilirsiniz mesela. Kısa, yakın bir ad da verebilirim. Direkt görsel eğitim ya da G nokta E gibi yakın bir ata, e, ismi atamak istedim. Şöyle G E'ye bastığımda bakın faremle görsel eğitim nokta com'u açacağımı biliyorum. Hatırlarsanız Word'da da yapmıştık. Direkt internet adresi yazdığınızda zaten link oluşuyordu. Com yazdığımda da bakın internet adresi oluşuyor. Ama şu çok daha az bir alan kapladı. Böyle de kullanabilirsiniz. Başka yine bakalım orada işimize yarayacak başka bir fonksiyon. Siteye de tıklamış bulunmuşuz. Evet. İndisi yapalım. İndisin iki e, şekli var. Bir tanesi e, başvurudan, biri de diziden eleman seçmeyi sağlıyor. Şuradan diziden yapalım örneğimizi. E, indiste bir aralıkta veya başvuruda değer seçebilirim. Bunun için değer veren dizi biçimi, diğeri de hücre başvuru biçimi olmak üzere iki türlü kullanımı var dedik. Şimdi e, mesela şu aralıkta, şu kadar bir aralıkta e, üçüncü satır olsun. Sütun sayısı da iki olsun. Üçüncü satır, ikinci satırda ne yazıyor? Üzüm yazıyormuş bakın. Tamama bastığımızda sonucu görüyoruz. Kolay. Bu da bir nevi bulma işlemi yaptı yine. Ama yerini biz söylemiş olduk. Alanı seçtim. Satır sayısı dört olsun bu sefer. Takip edeyim. Sütun sayısını ne girmek istiyorum? Bunu da dört gireceğim. altı değerini buluyorum.
dörde altı. dört ve altı. Evet. Sonucu altı olarak buluyorum. Tabii şurada şunun devamı olarak hücre biçimlendirme yaptı. Hemen onu genele tıklayarak düzeltebilirim. Yine bakalım.